Karagözüm, iki gözüm, gel aşağıya göreyim yüzün. Yeter artık bu hasret, yoksa kaplar beni hüzün.
Bana niye seslenirsin? Konuşsan benimle düzgün.
Gel aşağıya Karagözüm, hoşbeş sohbet edelim.
Hop geldim. Ne hoşafı? Hani hoşaf?
Ne hoşafı, sohbet edelim. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Sen bağırmayana kadar iyiydim. Bayrak asıyordum.
Efendim çok güzel etmişsiniz.
Peki niçin bayrak astığımı biliyor musun?
Bilmem mi?
Bil o zaman.
Söyleyeyim.
Söyle o zaman.
Efendim 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yaklaştı da ondan.
Vay be, nereden bildin sen ya?
Efendim bunu hepimiz biliriz.
Peki bugün ne olmuş da bugünü kutluyoruz? Hadi bunu bil.
Bunu da bilmeyecek ne var? Millet Meclisimiz 100 yıl önce bugün kurulmuş.
Vay be, bunu da bildi. Sen ne zeki adamsın Hacivat.
Estağfirullah.
Yok yok öyle. Peki bugün için bir şiir yazdım. Okuyayım mı sana?
Tabii ki çok memnun olurum.
Evlere bayrakları asalım. Büyükler konuşurken susalım. Sokaklarda asla bağırmayalım. Aldın mı cevabını Hacivat'ım?
Efendim niye kızıyorsun bana? Hem böyle şiir olmaz.
O zaman sen oku da görelim.
Evleri bayraklarla donatalım. Egemenliğimize sahip çıkalım. Bu güzel yurdu koruyalım. Bugünlerde evimizde kalalım. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola.